WhatsApp'ta bir başkasının hikayesine baktığınızda görüntüleyenler listesinde adınız yazar. Ancak bir özelliği devre dışı bırakarak durum paylaşımlarını gizlice görebilirsiniz. Bunun için izlemeniz gereken adımlar şöyle. Öncelikle uygulamaya giriş yapıyorum. Ana ekranda bulunan sağ üstteki 3 nokta ikonuna tıklıyorum ve seçenekler açılıyor. Buradan ayarlara geliyorum. Gizlilik başlığına tıklıyorum. Burada yer alan okundu bilgisi özelliğini pasif hale getiriyorum. Artık durum paylaşımlarını gizlice görebilirsiniz. Ancak bu özellik devre dışı iken siz de hikayelerinizi görüntüleyenleri göremezsiniz. Yani bu özelliğiniz kısıtlanmış olur. Bu adımları hem Android hem de iOS için aynı şekilde uygulayabilirsiniz. WhatsApp durum güncellemelerine gizlice bakmak bu şekilde mümkün. WhatsApp uygulamasına dair daha fazla bilgi ve içerik için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.